Px polinom fonksiyonu hangisine tam olarak bölünür demiş. Burada x'e tam bölünüyorsa eğer ki burayı sıfır yapan değer sıfırdır. sıfır yazdığınızda sıfır çıkıyor mu çıkmıyor mu orayı bir inceleyin. sıfır çıkmadığını görürsünüz. Burayı sıfır yapan değerlerden bir tanesi nedir arkadaşlar? beştir. beş verdiğiniz zaman beş eksi üçün karesi dört yapıyor. dörtten dört çıkarınca sıfır yazıyor. beş verdiğiniz zaman burası da sıfır yapacağı için aradığımız cevap Denizli. X eksi üç ve dört aralığında bir değermiş. Buna göre diyor ki bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değerini bul. Buradaki ister parabolden düşünün, ister türevden düşünün, isterseniz çarpanlara ayırmadan düşünün, fark etmez. Eksi üç dört aralığında bunun tepe noktasını inceleyin. Eksi b bölü iki a dediğimizde ne geliyor? dört geliyor. Burası arkadaşlar dörtte zaten tepe noktasına ulaşamayacak. Yani kolları şöyle yukarı doğru bakan bir parabol. O zaman dört verdiğim zaman normalde bunun minimuma ulaşması gerekiyor. Eksi üçü götürüp yerine yazarım. Eksi üç yazarsam ne gelecektir? dokuz artı yirmi dört artı yedi gelecektir. Bu bir açık aralık olduğu için burada eksi üçteki değeri alamayacak. Yani dokuz, yirmi dört daha otuz üç, yedi daha kırk yapıyor. Demek ki kırk olamayacak. kırktan küçük herhangi bir şey olur. Hocam tepe noktası kollar yukarı baktığı için minimum değeri verir. Eksi dört, özür dilerim. dört zaten tepe noktasına en yakın değer olduğu için ve dördü açık aralık olarak bıraktığı için diğer değeri yerine yazmanız yeterli. A N aritmetik dizisinin ortak farkı D olmak üzere ardışık üç tane terim verilmiş. K, L ve K artı sekiz. Burada iki tane ortak farklılık bir fark olduğunu gördüğünüz için D'nin dört olduğunu yakalayın arkadaşlar. Aynı şekilde K, L ve yirmi beş K eğer ki bir geometrik dizinin ardışık terimleri ise burada dikkat ederseniz beşer katına çıkmış, yani R'nin beş olduğunu anlayabilirsiniz. R eğer ki beş geliyorsa K'yı beş ile çarptığımda L dediğim şey beş K olacaktır. D dört oluyorsa K'nın dört fazlası, özür dilerim, K'nın dört fazlası yine L'yi verecektir. O zaman K artı dördün beş K'ya eşit olduğunu anlarız. K buradan ne gelir? bir gelir. Eğer ki buraya bir yazarsam bunun dört fazlası ne gelecektir? beş gelecektir. Demek ki L dediğimiz ifadede beş oluyor. D ile R'yi çarpıyoruz. yirmi. yirmiden beş çıkarıyoruz. on beş cevabına ulaşıyoruz. Logaritmada bir grafik sorusu arkadaşlar. Şurayı sıfır yapan değerin iki olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü düşey asimptotunun iki olduğunu anlamışsınız. Dolayısıyla bu x eksi iki olacaktır logaritma a tabanında. altı verdiğiniz zaman da ikiye gittiğini görüyorsunuz. Yani logaritma x yerine gidiyorum altı yazıyorum. dört eşittir iki geliyor. A'nın da iki olduğunu anlamış olduk. Ne anladık hocam? Logaritma iki tabanında x eksi iki fonksiyonuymuş bu aradığımız fonksiyon.
F'in tersinde beş. Yani bu ifadenin cevabını beş yapmak isterseniz x yerine ne yazarsınız? otuz dört yazarsınız. F on sekiz demek de x yerine on sekiz yazmak demektir. on sekiz yazarsanız logaritma iki tabanında on altı gelecektir. O da dört gelecektir. otuz dörtten dört çıkarırsak aradığımız cevap otuz. Damla çevresinin uzunluğu birim cinsinden bir tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki fotoğraf çerçevesinin kenar uzunluklarını logaritma on altı, logaritma A B C birim olarak ölçmüş. Her ikisi de on tabanda yazılmış. A B C üç basamaklı bir doğal sayıysa A çarpı B çarpı C kaçtır demiş. Eğer ki bunun çevresi bir doğal sayı olacaksa logaritma, özür dilerim tam sayı olacaksa bunları toplayıp iki ile çarpıyoruz. Şu şekilde on altı çarpı A çarpı B çarpı C ifadesi. Bunun bir tam sayı çıkmasını isteyeceğiz. Tam sayı çıkması için arkadaşlar burası on taban olduğu için ya onu ya onun karesini ya onun küpünü bunlardan birini elde etmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki on altı ile altı yüz yirmi beşi çarparsanız on bin yapar. Bunu rasyonel sayılardan, kesirli sayılardan da bilmeniz gerekir. altı kere iki, on iki, beş ile çarptığınız zaman altmış cevabını elde edersiniz. Aşağıda dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonları verilmiş. Bir noktasındaki limit sorulmuş. bire sağdan ve soldan yaklaştığımızda f ile g'nin toplamı acaba ne çıkıyor? bire sağdan yaklaştığınızda f fonksiyonu eksi ikiye gitmiş. G fonksiyonu dörde gitmiş. Topladığınızda iki gelecektir. bire soldan yaklaştığınızda f fonksiyonu üçe gitmiş. G fonksiyonu eksi bire gitmiş. Dolayısıyla bunları topladığınızda da ne geliyor? iki geliyor. Sağdan ve soldan yaklaşınca iki çıkmış. Demek ki limiti vardır ve ikidir. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesine tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre diyor hangileri süreklidir? Sürekli olması için arkadaşlar sağdan soldan yaklaştığınızda ve görüntülerin birbirine eşit çıkmasını istersiniz. Eksi iki noktası burada bir kritik nokta. İki tarafta da doğrusal olarak verilmiş. F fonksiyonu mutlak fx artı iki olarak verilirse eğer ki soldan yaklaştığımızda f fonksiyonu ikiye gider. Sağdan yaklaştığımızda bunu pozitif tarafa atıp üstüne iki ekleriz. dörde gider. Dolayısıyla g fonksiyonu sürekli olmaz. H fonksiyonu fx artı dört olarak verilmiş eksi ikinin sağında. Eğer ki bu fonksiyon dört eklerseniz dört birim yukarı ötelediğinizde burayı dolduracaktır. Dolayısıyla sürekli hale gelecektir. Mutlak fx olarak verilmiş. Eğer ki mutlak fx alacaksak buradaki eksi iki mutlak değer haline geldiğinde şöyle bir grafik izleyecek. Dolayısıyla bu da sürekli olacaktır. H ve K fonksiyonları sürekli olur. F ve G tanımlı oldukları aralıkta türevlenebilir fonksiyonlar. Gidelim her iki tarafın türevini alalım arkadaşlar. Sol tarafın türevini alıyorum. İçinin türevi çarpı fonksiyonun türevi eşittir. İçinin türevi Çarpı fonksiyonun türevi artı k. F'in türevinde eksi sekizin üç olduğunu söylemiş. X gördüğümüz yerlere eksi iki yazalım. Eksi iki yazarsak on iki çarpı f'in türevinde eksi sekiz eşittir. Eksi iki yazarsak eksi dört çarpı g'nin türevinde dört artı k'yı elde ederiz. F'in türevinde eksi sekiz bize üç olarak verilmiş. G'nin türevinde dört eksi altı olarak verilmiş. Şimdi eşitliğimizi yapalım. otuz altı eşittir yirmi dört artı k oluyor. K buradan ne geldi arkadaşlar? on iki geldi. Tanımlı olduğu aralıkta türevlenebilir bir fx fonksiyonu verilmiş. Diyor ki buna eksi bire bir noktasında teğet olan doğrunun normal doğrusunun eğimi. Normal ne demek arkadaşlar? Herhangi bir fonksiyon düşündüğünüzde buradan bir teğet çizecek olursanız normal demek buna dik olan doğru demek. Aynı noktadan çizilen bir dik doğru. E, birbirine dik olan doğruların eğimlerinin çarpımı eksi bir değil mi? Yani ben bu fonksiyonda eksi bir verdiğim zaman bire gidiyormuş. X gördüğüm yerlere eksi bir yazıyorum. F eksi bir eşittir. Eksi bir artı beş k eksi bir eşittir. Ne çıkıyormuş cevabı? bir çıkıyormuş. Demek ki k'mız buradan ne geliyor arkadaşlar? üç bölü beş geliyor. Sonrasında fonksiyonun türevini aldığımda yani üç x kare artı on k x geliyor. F'in türevinde x. Burada eksi bir yazdığımda gelecek olan teğetin eğimini bulurum. Teğetin eğimini bulalım şimdi. Eksi bir yazarsak üç. Şuradaki k'yı üç bölü beş bulmuştuk. Şuna da eksi bir yazdığımızı düşünün. on ile beşi sadeleştirelim. iki, altı, eksi beş geldi. Özür dilerim. Eksi altı geldi. Buradan ne geldi? Eksi üç geldi. Eğer ki birbirine dik olan bir teğet ve bir normal varsa bunların eğimlerinin çarpımı eksi bir olacaktır. Biz teğetin eğimini eksi üç bulduk. O zaman normalin eğimi nedir? bir bölü üçtür diyoruz. Katsayıları asal sayı olan polinoma asal katsayılı polinom denir. F fonksiyonu birinci dereceden asal katsayılı bir polinomun tam karesi olan bir polinom fonksiyonudur. Yani ben fx fonksiyonu düşünsem herhangi bir birinci dereceden fonksiyon varmış, özür dilerim polinom varmış ax artı b, fx de bunun karesiymiş. A kare x kare artı iki a b x artı b kareymiş. F'in türevinde sıfırın kırk iki olduğu söylenmiş. Gidelim bunun türevini alalım. iki a kare x artı iki a b. Bu fonksiyonun türevi. F'in türevinde x. sıfır verdiğimiz zaman kırk iki çıkıyorsa iki a b'nin kırk iki olduğunu anlarız. Dolayısıyla a'nın üç, b'nin yedi olduğunu anlarız. Ya da bunların yerleri değişebilir. Fark etmeyecek zaten. Eğer ki üç yazarsak dokuz x kare artı kırk iki x artı kırk dokuz gelecek. F fonksiyonu şöyle bir fonksiyonmuş. Şimdi de f biri bulmaya çalışalım. dokuz artı kırk iki artı kırk dokuz. Yani aradığımız cevap yüz. Hocam ne biliyorsun? Belki de işte A yedi idi, B üçtü. A yerine gidin yedi yazın arkadaşlar. kırk dokuz x kare gelecektir. B yerine gidin üç yazın. Yine kırk iki x gelecek. Herhangi bir şey değişmeyecek. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde bir fonksiyon verilmiş. Boyalı bölgenin alanı nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar bunun tepe noktasını bir bulalım. Tepe noktası nedir? Eksi b bölü iki a'dan r'sinin iki olduğunu anlıyoruz. R'si eğer ki iki ise buradaki fonksiyonda götürüp iki yazarsak cevabı ne çıkacaktır? Eksi bir çıkacaktır. Şuranın da eksi bir olduğunu anlarız. Şurası da arkadaşlar yine bir birimlik herhangi bir yer. Aynı mantıkla eğer ki ben eksi bir yazarsam buradaki fonksiyon nereye gidiyor? sekize gidiyor. Şuranın da sekiz olduğunu anlarım. Olabildiğince tabii ki integralle alan hesabı yapabilirsiniz ama eğer ki tepe noktasını biliyorsanız ve tepe noktasına bağlı bir şeyler bulmak istiyorsanız alan paylaşımı biraz daha kolay gelir. Mesela hocam ne demek istiyorsun? Şuradaki alan ne kadar arkadaşlar? bir çarpı bir. bir çarpı birin bir bölü üçü bu tarafta, iki bölü üçü bu tarafta. Zaten simetrik hocam. iki bölü üçü de demek ki bu tarafta. Yine aynı mantıkla şöyle bir dikdörtgensel bölge oluşturursak eğer ki uzunlukları inceleyelim. Şurası dokuz birim, şurası üç birim, yirmi yedi. yirmi yedinin üçte biri şurada olacak. Hemen gidelim şöyle yazalım. Şu alan bir, şu alan bir. yirmi yedinin üçte biri de dokuz değil mi? Eğer ki dokuz olacaksa şu kısma ne kalmıştır onu inceleyelim. Düzenliyorum. dokuzdan biri çıkarıyorum, biri çıkarıyorum ve bir bölü üçü çıkarıyorum. Yani yedi eksi bir bölü üç geldi. Ne yaptın hocam? Şu kısmın tamamının dokuz olduğunu bildiğim için biri, biri ve bir bölü üçü çıkardım. Bunun üstüne ne eklemem gerekiyor? dört bölü üç eklemem gerekiyor. Demek ki aradığım cevap ne geldi? sekiz geldi. İntegralle de çözülebilir bir soru. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde sıfır dörtten sıfır dörde tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş. S bir bölgesinin alanı S iki bölgesinin alanından bir bölü dört birim kare daha fazlaymış. Buradaki S birin alanını arkadaşlar A artı bir bölü dört diyelim. Burada birim kare demesi gerekiyordu sanırım sorunun. Evet, zaten birim kare olarak verilmiş ama birim karelere ayrılmış bir koordinat sistemi de demesi gerekiyordu. Şuranın dört birim olduğunu görüyorsunuz. Eğer ki burası dört birimse şu aşağı kalan kısım dört eksi a eksi bir bölü dört yazabilirsiniz. Burası da a olacak olursa şu kısım da zaten dört hocam. O zaman ne arıyoruz biz? sıfır dört aralığında fx dx aranmış. Yani şurayı sormuş bize. Toplayalım ne varsa. dört eksi a eksi bir bölü dört artı dört artı a. A'lar birbirini götürdü. sekiz eksi bir bölü dört derseniz aradığınız cevap otuz bir bölü dört gibi bir şey olur.
Sin dört x denmiş. Gidelim buraya yarım açı uygulayalım arkadaşlar. iki çarpı sin iki x çarpı cos iki x diyelim. Alt tarafta ne geliyor? bir eksi cos iki x. Şuradaki biri yok edebilmek için buna bir eksi iki sin kare x diyecek olursak şu şekilde eksi içeri dağıtın. iki sin kare x gelecektir çarpı cos iki x denmiş. O öyle dursun. Şimdilik müdahale etmeyelim. Belki sadeleşir. Şurada cos dört x'e yine bir yarım açı yapalım. Buradaki birden kurtulalım. iki cos kare iki x eksi bir açılımı yapıyorum buna da arkadaşlar. Şu eksi bir ile şu artı bir birbirini götürüyor. iki cos kare iki x geliyor. Şimdi sadeleştirme yapmaya çalışalım. Cos kare iki x ile cos iki x'in bir tanesi gitti. Geriye cos iki x kaldı. O cos iki x de bununla sadeleşti. Şuradaki iki ile şurada iki sadeleşti. Geriye sin iki x ile sin kare x kaldı. Sin iki x'e bir daha yarım açı yapıyorum. iki çarpı, özür dilerim şurada bir de iki kalmış. iki sin x çarpı cos x. Alt tarafta ne var? iki çarpı sin kare x var. Şu sin x ile sin kare x'in bir tanesi gitti. ikiler gitti. Cos x bölü sin x kaldı. Yani kotanjant x kaldı. Sin x ile cos x'in toplamı verilmiş. Tan x ile cot x'in toplamı isteniyor. Ben buna sin x bölü cos x artı cos x bölü sin x desem. Sonrasında gitsem bunların paydalarını eşitlesem. Burayı cos x ile burayı sin x ile eşitlesem. Üst taraf sin kare artı cos kareden bir geliyor. Alt taraf sin x çarpı cos x geliyor. Demek ki benim aradığım şey bir bölü sin x çarpı cos x'miş. Hocam sin x çarpı cos x'i ben her iki tarafın karesini alarak buradan yakalayamaz mıyım? Karesini aldığınızda ne gelecektir? bir artı iki çarpı sin x cos x eşittir bir bölü dokuz geliyor. Attık karşıya, böldük ikiye. Sin x çarpı cos x eşittir. Siz dört işlemini yaparsınız. Eksi dört bölü dokuz geliyor. Bunu da ters çevirdiğimizde eksi dokuz bölü dört cevabına ulaşırız. yirmi sekizinci soru. Kotanjant tanjant verilmiş arkadaşlar. Kotanjantın adını değiştirelim. Tanjant yapalım doksandan çıkararak. Tanjant yüz elli eksi üç x eşittir tanjant x. Tanjant tanjant denklemi çözebiliriz artık. Alfa artı yüz seksenin katlarını kullanarak. yüz elli eksi üç x eşittir x artı yüz seksenin katları. Hocam buradaki k tam sayı olduğu için ne tarafa atarsam atayım. Zaten artı olarak atsam da bir şey olmaz. K tam sayı. Yani hocam yüz elli artı yüz seksenin katları eşittir dört x oldu. Her iki tarafı gittim dörde böldüm. otuz yedi buçuk artı kırk beşin katı eşittir x. İşte fonksiyonun yani denklemin genel çözüm kümesini bulduk. sıfır yüz seksen aralığındaki köklerinin toplamını istemiş. Burada k yerine tam sayılar vererek arkadaşlar diğer kökleri bulmaya çalışalım. K yerine eğer ki sıfır verirsek gelen köklerimizden bir tanesi otuz yedi buçuk. K yerine bir verirsek otuz yedi buçuk artı kırk beş. K yerine iki verirsek otuz yedi buçuk artı doksan. K yerine üç verirsek otuz yedi buçuk artı yüz otuz beş. K yerine dört verirsek zaten bu aralığın dışına çıkacağını anlıyoruz. Şurada dört tane var. yüz elli yapar. Artı şuradaki ifadeleri toplarsam iki yüz yetmiş yapar. Toplayınca kaç geliyor cevabımız? yüz yirmi geliyor. Tanjant denklemi çözdüğünüz için tanımsızlık yapacak herhangi bir şey var mıdır yok mudur diye tabii ki kontrol edin arkadaşlar. Örnek veriyorum. Tan doksan var mı? Tanjant iki yüz yetmiş var mı? Herhangi bir değer var mı yok mu diye kontrol edin. yirmi sekiz böyle. yirmi dokuzuncu soru. Şekilde birim karelere bölünmüş dikdörtgen üzerinde A B A C doğru parçaları verilmiş. Tanjant B A C isteniyor. Buradaki açının alfa olduğunu düşünün. Şuraya x, şuraya gidelim y diyelim arkadaşlar. Biz alfayı ifade etmek istersek doksandan x ve y'nin toplamını çıkarabiliriz değil mi? Dolayısıyla tanjant doksan art, pardon, doksan eksi x artı y demek ne demek? Kotanjant x artı y'yi bulmak demek. Buna da tanjantın ters çevrilmiş halini yazalım arkadaşlar. bir eksi tanjantın toplam formülünü yazıyorum. Tan x çarpı tan y bölü tan x artı tan y. Şimdi x dik üçgenin içinde olduğu için karşısında bir var, komşusunda beş var. Demek ki tan x'in bir bölü beş olduğunu anlıyoruz. Pardon. Tan x eğer ki bir bölü beş ise bir eksi bir bölü beş çarpı. Tanjant y'ye bakalım şimdi. Y'nin karşısında şurada üç var, şurada dört var. üç bölü dört olduğunu görüyoruz. üç bölü dört bölü bir bölü beş artı üç bölü dört. Alt tarafı düzenliyorum şimdi. Şurayı dört ile şurayı beş ile genişletelim. Ne gelecektir? on dokuz bölü yirmi gelecektir. Şurayı düzenleyelim. on yedi bölü yirmi geliyor. Ters çevirip çarparsak on yedi bölü on dokuz cevabına ulaşıyoruz. Bir maksimum minimum problemi var arkadaşlar. Bir mağazada müşteri temsilcisi olarak çalışan Yunus'tan aylık yüz adet kitaplık satması istenmektedir. Birinci ayda mağaza kitaplığın adet fiyatını altı yüz lira olarak belirleyince Yunus satılması hedeflenen tüm kitaplıkları satmış. Yani fiyat altı yüz T L olduğunda, altı yüz T L olduğunda yüz tane kitaplığı satmış. Şöyle düşünelim, yüz kitaplık.
Ve sonrasında diyor ki bir önceki aya göre yüz liralık zam yapınca beşer tane müşteri sayısı azalıyor. Yani satılan kitaplık sayısı azalıyor. Eğer ki burayı yedi yüz T L yaparsanız doksan beş tane kitaplık satılıyor. sekiz yüz T L yaparsanız doksan tane satılıyor. Bu aradaki değişimi düşünmeniz yeterli olacaktır. Yani altı yüze yapacağınız x defalık yaptığımızı varsayalım. Her yüz liralık zam kaç tane kitaplık satılıyor? yüz tane kitaplık, her birinde beşer beşer azalıyor. Yani ne demek istiyorsun hocam? X defa bu işlemi yapacak olursak, X defa arttırım yapacak olursak müşteri sayısı yüz eksi beş x'e düşüyor. E, kitaplığın fiyatı da altı yüz artı yüz x oluyor. Şimdi bu ikisini çarptığım zaman bana neyi verecektir? Elde edilen geliri verecektir. Dolayısıyla bunun maksimum değerini araştıracağız. İsterseniz çarpım türevi uygulayalım burada. Çarpım türevi yaparsak birincinin türevi yüz çarpı ikinci yüz eksi beş x artı ikincinin türevi eksi beş çarpı birinci altı yüz artı yüz x. Gidelim bunu türevini alıp sıfıra eşitleyelim çünkü bir ekstremum nokta arıyoruz. Düzenlemeye başlıyorum. Şurası ne gelecektir? on bin eksi beş yüz beş yüz x eksi üç bin eksi beş yüz x eşittir sıfır. Yani yedi bin eksi bin x eşittir sıfır geldi. X buradan ne geldi arkadaşlar? yedi geldi. Soru ne diyor bize? Kaç tane kitaplık satılmıştır diyor. Eğer ki x yerine yedi yazacak olursak götürüp şurada yerine koyalım. yedi kere beş otuz beş, yüzden otuz beş çıkardınız. altmış beş tane kitaplık satarsam demek ki karım maksimuma ulaşıyor. Matematik sorularını çözdüm. Geometrik sorularını bakmadım. Sadece bir tane katı cisim. Onu da zaten geometri çözebildiğim tek yer katı cisim olduğu için otuz altıncı soruyu çözüp bitireceğim arkadaşlar. Yarıçapının uzunluğu on iki santimetre olan yarım küre üzerinde C ve D noktaları verilmiş. C ve D noktalarının A B doğru parçasının uzaklıkları da yedi virgül iki, dokuz virgül altı olarak verilmiş. Yani şu uzunluk yedi virgül ikiymiş, şu uzunluk da dokuz virgül altıymış. Şuradan şöyle bir yatay çizgi çekeyim. Şurası ne gelecektir? yedi virgül iki, şurası da iki virgül dört gelecektir. Diyor ki C noktasına bulunan karınca küre yüzeyinden hareket ederek D'ye gidecek. Karınca en az kaç bir santimetre yol alır demiş. Yarıçapın on iki olduğunu söylemişti arkadaşlar. Şuradan D noktasına bir yarıçap çizecek olursam ve bura on iki ise eğer ki Şuraya dikkat edin. Burada on iki var. Burada dokuz virgül altı var. üç dört beş üçgeninin genişletilmiş hali değil mi? üç, dört, beş. iki virgül dört ile çarpmış. Burası on iki olmuş. Burası dokuz virgül altı. Burası da yedi virgül iki olmuş diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ne anladık biz? üç dört beş üçgeninde otuz yedi elli üçlük bir açı vardır arkadaşlar. Şurası dokuz virgül altıyı gördüğü için elli üç derece olduğunu anlayabiliriz. Bir de C noktasına birleştiriyorum şu şekilde. yedi virgül iki var. Yine on iki var. Demek ki burası dokuz virgül altı hocam. Burası da otuz yedi derecelik bir açı. Demek ki burası ne oldu? doksan oldu. Bizden istenen şey C D arasındaki uzaklık değil mi? C D arasındaki uzaklık doksan derecelik bir yay uzunluğu. Yarıçapımızın da on iki olduğunu biliyoruz. iki çarpı pi çarpı on iki çarpı doksan bölü üç yüz altmış. Buranın bir bölü dört olduğunu bildiğimiz için yirmi dördü altıya bölersek, özür dilerim, yirmi dördü dörde bölersek altı pi'lik bir uzunluk buluruz. Kalan sorularda size başarılar diliyorum. yedinci denemenin videosunda bir arkadaşımız bir yorum yapmış. Demiş ki işte hocam anlatmadan çözmüşsün. Umarım bu sefer biraz daha açıklayıcı olmuştur. Zamanla yarıştığımız için ve sınava az bir süre kaldığı için neyin nereden geldiğini açıklamam gerçekten biraz zamanımızı alacaktır. Siz de zamanla yarışıyorsunuz. Onun için e, hızlı bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Diğer geometri sorularını da çözmek isterdim ama bakma fırsatım olmadı. Çünkü sadece matematik sorularını çözüyorum. Katı cisim gözüme kestirdiğim zaman çözebiliyorum. Size de sınavlarınızda başarılar dilerim. Umarım ki faydası olur.